Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine günlerden bir gün bir depoyla karşınızdayız. Depomuz hemen şurada. Araç da bayağı ses çıkarıyor vallahi. Depomuza geldik. Evet. Depomuz burası, gördüğünüz gibi bütün ev burada gibi duruyor. Çocukları var birkaç tane. Şurada yılbaşı ürünleri var. İnşallah hepsi yılbaşı değildir. Bak şunda oyuncak yazıyor onlarda. Yani bayağı bir kutu var. İnşallah sadece böyle ıvır zıvır ürünler değil de kıyafetleri, ayakkabıları vardır. Hayırlısı tabii. Bakacağız, göreceğiz. Şurada gördüğünüz gibi şemsiyemiz var. Bir çadırımız var. Şu büyük cam sıkıntı. Bakalım hayırlısı. Başka neler var görelim. Yani bu depoda ya çok çalışacağız ya da güzel birkaç parça ürün bulacağız. Ama gözüken şu da herhalde yılbaşı ağacı. Bir tane monitör kutusu var. Hadi ya bakalım, tamam. Hadi. Çok düşünme değil mi? Hemen ilk önce şunu bir açalım. Bunda takılar koyulan bir çekmecesi var aslında. Bir şey var mıdır? Gördüğün gibi içinde bir şeyler var. O yüzden şuradan açmamız lazım. Alt tarafta ne var görelim. Nintendo oyun kolları var iki tane. Başka da herhangi bir şey yok. Bazen takılar falan buraya düşebiliyor çünkü. Şurayı bir açalım iyice. Diğer tarafa geçmemiz lazım. Sandalyeler de gayet güzelmiş. Vallahi rahat sandalyeler. Bana da bunlardan lazımdı. Burada 2, 4, 6, 8 tane var. Baksana 1, 2, 3 tane bisiklet var. Ve alüminyum. Şu hafif bir bisiklet. Şu da güzel bir bisiklet. Bayağı güzel bisikletler var. Kullanışlı mobilyalar.
Şimdi ilk önce şu tarafı bitirelim. Burada bayağı bir ürün var. Sonra da şu tarafa geçelim. Evet, ilk kutumuz hangisi olsun? Şunu alalım. Bunda kitaplar ve oyuncaklar diyor. Bakalım ne gibi oyuncaklar ve kitaplar var. Legomuz var. Boş bir kutu. Bu neymiş ki? Dragonlu bir şey. Şu ne? Bu bir şey değil. Şöyle bir fermuarda burada ne var? Bunda da bir şey yok. Legolar içerisinde. Şu neymiş? Mouse mu? Bu bir mouse. İnşallah bu çocuğun video game'leri falan buralardadır da keyfimiz yerine gelir. Bir gördüğünüz gibi yastık. Bu da bir diğer yastık. Çantamızda ne varmış? Çanta içinde çanta. 1 dolar mı çıkacak şimdi? Hadi bakalım. Yok, boş. Çocuklara verilen 1 dolar veya 5 dolar olma ihtimali vardır diye açıkçası. Ha, burada bir gözlüğü varmış. Sende ne var? Bunda bir şey yok. Bu konuşan bir çanta. Kitaplar var. Bu kitaplar da güzel kitaplar. Aslında çok değerli kitaplar. Bir çanta daha. Bu da boş. Ama satmaya gelince maalesef öyle kolay satılan kitaplar değiller. Tabii biz yine şansımızı deneyeceğiz bunlarla. Bir kulaklık. Kulaklığımız burada. Neyin kulaklığı bu? Herhangi bir şey yazmıyor. İki tane kumandamız var. Kitaplar. Şunları bir çıkartalım şuradan. Bir speaker var. Markası ne? Öyle bir bak, gaming speaker yazıyor. Yani çocuğun oyunları falan var ama Nintendo falan. Tabii yanında mı burada mı bıraktı? Birazdan artık anlayacağız. Burada yine koleksiyon kitaplar var. Burası da bu kadar. Sen neden bu kadar hafifsin?
Bunda gördüğünüz gibi sadece böyle figürler mevcut. Bu da yine kitap diyor. Chelsea'nin bir CD'si var. Hiç oyun CD'si var mıdır? Oyun CD'leri yok. Sırf kitaplar. Şu Florida Gators'ın 2006 bir şampiyonluk kitabı var. Miami 2012 şampiyonluk, 2005-2006 şampiyonluk, 2000 yılının ve değişik kitaplar var. Bunlar her gün satılan kitaplar değiller. Ama bunların da piyasasına bakacağız. Bunda resimler diyor ama resimlerin dışında yılbaşı topları var. Şurada yine yılbaşı ürünleri. Yani yılbaşı şu anda yakın olmadığı için maalesef değerli değil. Bu ödüller, bunlar da bizim için değerli değil. Pasaportlar var. Bunları iade yapacağız. Şurada ne var? Bir kağıt. Bunları da ofise vereceğiz bu şekilde. Bunda garajdaki ürünler diyor. Bakalım garajlarında ne gibi ürünler varmış. Bir tane gördüğünüz gibi şöyle bir ürünümüz var. Değerli değil. Şu hava makinesi. Şöyle bir çocuk için oyun ürünü yine. Şunlar değerli değil. Şunlar ıvır zıvır ürünler. Ulan garajda bunları mı biriktirdin? Ne yaptın? Anlamadım ki. Şurada biraz yine çiviler falan var. Işıklar, pilli ışıklar, o yüzden değerli değiller. Vallahi burada da değerli bir şey yok. İnşallah ayakkabıları falan bir şeyleri vardır ya. Burada bir çarşaf var. Şu Roku TV'nin şöyle bir set 5 dolar. Telefon için case. Bu hava makinesi ama boş. Şunlar boş. Bu boş.
Şurada sadece ışıklar var. Bisikletin üst tarafı. Gördüğünüz gibi Apple'da burada değil. Kahve makinesi içinde değil. Olsa zaten para etmez. Şurada telefonlar var. Telefonlar para eder. Saat içerisinde değil. Sadece şarj aleti var. Telefonların hepsinin ekranı kırık. 3, 4, 5. Bu da kırık ekran. Bir de bunların şarj aletleri var. Saat de buradaymış. O da dandik bir saat. Onun şarj aletini koyalım şuraya. Şunların hepsini bir 40 dolara satarız. Bu da yine boş bir kutu. Bunda Legolar diyor. Legoların yanında bir şeyler var mıdır? Yok arkadaşlar. Sadece Legolar. İnşallah bunların kıyafetleri ve ayakkabıları burada bir yerdedir. Yoksa diğer türlü depodan çok fazla para yapacağımız gözükmüyor. Adidas bir çantamız var. 10 dolar. Şurada bir şey yok. Şurada bir speaker var. Değerli bir şey değil. Burada da yine kitaplar. Ulan ya vallahi billahi. Bir airfry var. Çok değerli değil. Yine ampuller, sıvılar. Şunlar da ıvır zıvır ürünler. Bu da yine oyuncaklar diyor. Evet arkadaşlar, bu da yine yılbaşı ürünleri. Baksana, boş kutu. Bir de ışık var sadece. Bu da yine oyuncak diyor. Ya oyuncaklar da böyle küpler. Yani demek ki bunları bir yerlere böyle diziyorlardı.
Şu normal kutulara geçiyoruz. Şöyle içerisine ıvır zıvır şeyler biriktirmişler. Şurada kasetler var. Bu ne? Takı kutusu. Kol düğmesi. Ama bunlar değerli değiller. Bazı kol düğmeleri 14 ayar altın olabiliyor. Ama bu onlardan biri değil. Sende ne var? Burada bir tane bir haç var ama bu da değerli değil. Bir tane daha var. Bunda da sadece kartlar var. Şu tarafta bir şey var mıdır? Bir tane top. Bir gözlük. Bir tane daha var. Bunda da çocuğunun ya da hastanedeki ıvır zıvır ürünler. Burada yine çocuğunun ürünleri. İnşallah usta bunları geri istiyordur da ona geri veririz. Vallahi yaklaşık bir 10-15 tane kutu açtık. Hala şöyle değerli bir şey bulamadık. Bunlar da yine oyuncaklar. Birkaç tane çanta var ama değerli değil. Ha bak şu ördekler. Ha bak şu tavuklar komik arkadaşlar. Dur onu bari sizinle paylaşayım. Bunlar komik tavuklar. Çok iyi değil mi? <laughs> Bak bu da Susam Sokağı'ndan bir karakter. Adı neydi bunun ya? Vallahi adını unuttum şunun. Bir tane kostüm var. Deponun şurasına bakınca çok güzeldi. Bir heyecan vardı. Yani bisikletler falan güzel bisikletler. Ama kutulara gel gelelim öyle değil maalesef. Şunlar ışıklarmış. Kutularda hiç öyle bir heyecan daha yaşayamadık. Ne ayakkabı var ne de başka bir şey. Bu da yine yılbaşı ıvır zıvır ürünleri. Şunlar gördüğünüz gibi boş. Hepsi mi yılbaşı?
Bazen yılbaşının böyle ağaca asılan ürünleri gümüş olabiliyor. Ama burada öyle bir ürün yok. Gerçekten yani o kadar çalışmamıza ayıp yani. Bunlar yine yılbaşı. Yine yılbaşı ürünleri. Şunlar yılbaşı için ürünler. Bunlar da yılbaşı. Sadece oyun değildir herhalde bu ağırlık. Ne var başka bunda? Şöyle bir oyun. Bu da yine başka bir oyun. Bunlar da yine başka oyunlar. Monopoly'nin Super Mario oyunu. Evet, ağırlık şunlardanmış, kitap tutmak için. O bir de laptoplar var. Çok eski bir HP bilgisayar. Keyboard'un biri yok. Belki 20 dolara gider. Bu da yine eski bir Dell. Yani 20'şer dolara versek harika. Şarj aletleri de buradaymış. Neyse, en azından para edecek bir şey çıktı ya. Şunda ne var? Bunda bir şey yok. Kitaplar da öyle çok değerli kitaplar değil. Uçak güzelmiş ya. Şunu şöyle ortalayalım da. Bunda güzel. Baksana. Şu kasketler. Hadi beşer beşer diyelim. Şu yine 5 dolar. Bir kablomuz var. Şu önemli bir şey değil. Bu da yine bisiklet için bir ürün. Bunlar da yılbaşı ürünleri. Çocuk arabası 20 dolar. Bu bak, görüyor musun? Bilgisayar oyun monitörü. Boş bir kutu. Keyboard'u burada. Bu sanki biraz ağır gibi geldi bana ama eğer onlar burada yoksa bu nasıl burada olsun? Bak, bu da yokmuş burada. Bunların sadece burada kutuları var. Şu makinemiz buradaydı ama bunu gördük. Bir tek monitör var. Keyboard boş. Bunlar boş. Yılbaşı ağacı gelsin. Şu kutumuzu bir alalım.
Bu da yine yılbaşı için bir ürün. Şu kabloları 10 dolara satarız. Artık para yapacağımız şeyleri yanımıza alalım da diğerleri hiç uğraşılmaz. Sende ne var? Bak bunda kamera kutusu var. Ama hafif. Hafif bir kutu. Şurada lens var. Vivitar'ın lensi. İçinde misin yoksa? Yo, boş bir kutu bu. Niye havaya girdiniz anlamadım. Lens sadece var. Şarj aleti var. Şu da yine boş. Şu mikrofon. SD kartlar. 32'lik var. Şunlar. Şu boş. Birkaç şey yanına almış. Diğerlerini bırakmış. Şu temizlik seti. Bataryası. Şarj aleti var Canon'un. Enteresan, kamera yok ama her parçası burada neredeyse. Sadece birkaç parçasını yanına almış. Bakalım belki başka bir yerlerden çıkar. Araç şarj aleti. Bir perdemiz var. İki tane plaka var. Hepsinin fiyatı 30 dolar. Yatak güzel. Yatağı 30 dolar 40 dolara satacağız. Şu biraz ağır. Neden biraz ağırsın? Oyuncaklar mı sadece? Evet, bunda da sadece oyuncaklar, ağırlık ondanmış. Bu da artık son kutu. Son kutu, son şans. Bu nasıl bir kitapmış ya? Vallahi bayağı sağlam bir kitap. Burada pasaportu var. Kimlikler, fotoğraflar. Burası biraz böyle şahsi ürünlerin olduğu bir yer.
İçeride de sadece oyuncaklar var. Bu 40 dolar fiyatı. Şu şemsiyemiz 60 dolar. Şu iki tane sandalyemiz 10 dolar. Deponun hepsi gördüğünüz gibi bu kadar. Valla depo bence var ya gerçekten göründüğü gibi değil. Ne gördüysek güzeldi ama kutuların hepsi sadece oyuncaklar ve yılbaşı ürünleri var. Maalesef bunlar da çok satan ürünler değiller. Diğer ürünlerden Allah'tan paramızı yapacağız. Yoksa gerçekten bayağı bir uğraşacaktık burada. Zaten uğraşacağız. Şimdi şu depoyu boşaltmak bizim bir 3-4 saatimizi alacak. Ürünlerini satmak yine bir 3-4 saatimizi alacak. Artık hayırlısı diyoruz, nasip. Nasibimizde bu varmış. Bugün bunu yiyeceğiz. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bir sonraki depoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çok sağ olun.